Güneşin ışıklarıyla iyileştiren, lirinin melodisiyle büyüleyen tanrı Apollo. Işığın, müziğin, kehanetin ve şifanın tanrısıdır. Artemis'in ikiz kardeşidir. Mitolojide Delphi tapınağındaki kehanetleriyle ün kazanmıştır. Troyalı Hektor'un ölümünde de önemli bir rol oynamıştır. Onun sembolleri lir, yay ve ok ve defne ağacıdır. Roma mitolojisinde de aynı isimle Apollo olarak bilinir.
Oklarıyla avın ustası, doğanın koruyucusu Artemis. Artemis, avcılığın, doğanın ve ayın tanrıçasıdır. Apollo'nun ikiz kardeşidir. Mitolojide Orion ile dostluğu ve trajik ölümüyle bilinir. Ayrıca bakirelik yemini etmiştir. Sembolleri arasında yay, geyik ve ay bulunur. Roma mitolojisindeki karşılığı Diana'dır.
Kan, öfke ve kaos. Savaşın acımasız yüzü Ares. Ares, savaşın ve yıkımın tanrısıdır. Zeus ile Hera'nın oğludur. Mitolojik hikayelerde Afrodit'le yaşadığı yasak aşkı ve Troya Savaşı'na katılıp yenilmesiyle bilinir. Onun sembolleri mızrak, kalkan ve köpektir. Roma mitolojisinde Mars olarak tanınır.
Bir bakışıyla krallıkları diz çöktüren tanrıça Afrodit. Afrodit, aşkın, güzelliğin ve cazibenin tanrıçasıdır. Deniz köküğünden doğmuştur. Mitolojide Paris'in kararıyla Troya Savaşı'nın başlamasına sebep olmuş, ayrıca Ares'le yasak bir ilişki yaşamıştır. Sembolleri güvercin, deniz kabuğu ve güldür. Roma mitolojisindeki karşılığı Venüs'tür.